Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Az önceki videomuzda Trump zorda demiştik. Ve şimdi de Putin zorda diyeceğiz. Putin'in zor sınavı. Kendisini bir imparator olarak hayal ediyordu. Rus İmparatorluğu kurmak istiyordu. Rus İmparatorluğu kurmak istiyordu ancak Federal Rusya'nın sonunu getiren kişi olabilir. Çok ciddi bir sınav içerisinde. Rus elitleri de Putin'e artık sabrı taşmış durumda. Putin'e olan destek çekilmiş durumda hatta. Halk desteği de artık zaten ciddi oranda yok olmuş durumda. Zor durumda Rusya. Neden zor durumda? Ukrayna savaşından dolayı zor durumda. Tabii tarih boyunca Ruslar için Karadeniz çok kritik bir öneme sahipti. Ya, bilinen klasik politika, sıcak denizlere inme politikası ancak bu sefer Batı tarafından çevrelenme söz konusuydu. Özellikle Güney kanadı. Varlık yokluk mücadelesiyle başlattığı savaşı bu sefer Rusya gerçekten zor ve sıkıntılı günler yaşıyor. Her ne kadar Ukrayna'da ilerlemeler olsa da cephe hattında bu savaşı çok çabuk bir şekilde bitirip barışa oturmak zorunda. Macaristan'daki görüşmenin iptal edilmesi Putin'in bütün açıkçası hesaplarını alt üst etmiş durumda. Çünkü Putin tam teslimiyet bekliyordu. Trump nasıl olsa teslim olur, işte istediklerimi verir, barış olur diyordu. Ancak bu böyle olmadı. Galiba olmayacak da. Batı'nın uzun soluklu bir savaş istediğini söylemiştim. Yıpratacaklar. Rusya'yı olabildiğince yıpratacaklar ve hatta Putin'i devirmeye çalışacaklar. Daha ilerisi ise Rusya'yı parçalamaya çalışacaklar. Buraya doğru götürecekler süreci. Rusya bakalım bu sınavı verecek mi? Prestij kaybetti. Ekonomik olarak ambargolar altında. Müttefikleri bile artık petrol almakta tabii ki çok ciddi oranda geri adım atmış durumdalar. Bu süreçte tabii Rusya'yı daha da agresifleştirecek bu arada. Rusya daha da saldırgan olacak. Yani Rusya durmayacak bu noktada. Putin yapı olarak durabilen bir insan değil. Çılgınlıklar, her an farklı çılgınlıklar yapabilir. Yani bu süreç bıçak sırtı gibi çok önemli ve zor bir sürece doğru Rusya-Ukrayna savaşı gidiyor. Tabii bütün Batı da yüklenmiş durumda. Rusya her anlamda kuşatma altında olduğunu söyleyelim. Onun için Putin'in zor sınavı dedik. Peki Putin bu durumda çok zorda kalırsa nükleer kartını kullanır mı? Yani Ukrayna'ya veya herhangi bir NATO ülkesine nükleer silah veya taktik nükleer silahla saldırır mı? Bilemiyoruz. Herkese iyi akşamlar.